Karşımızda iki boşluklu bir soru var. Birinci boşluk görüldüğü gibi tek kelime. İkinci boşlukta ise kimisinde harfi cerli bir kelime var, kimisinde tek kelime var, kimisinde edatlı bir kelime var. Bakalım. Nasibul insani eşşarkıyyi minel infaqi ale dirasatil ilmiyeti hamsetu dolaratin fakat diyor. Ondan sonra da miyeteyn ve sittine dolaren seneviyen lil insanil garbiyyi. Şimdi burada birinci boşluğa gelecek kelimelere bakalım. Ee, daha doğrusu önce şurayı bir anlayalım. Doğu insanının payı, nasip pay demek. Doğulu insanın payı, yani doğudaki insanın payı, e, minel infak, harcamadan payı, harcamadan, harcamasın, harcamadan, ale, neyle ilgili harcama? Ale dirasatil ilmiye, bilimsel araştırmalarla ilgili, e, bilimsel araştırmalar üzerindeki harcamadan doğulu insanın payının, evet, payının bir şeyi. Evet, buradan anlıyoruz ki yani şurada bir buraya gelecek kelime muzaf, bu da muzafın leyh oluyor. Yani bu muzaf, bu da muzafın leyh oluyor. Ee, nedir? Payının bilmem neyi diyor yani. Payının nokta noktası beş dolardır diyor. Sadece beş dolar. Miyeteyn ve sittin dolaren altmış, iki yüz altmış dolar seneviyen yıllık lil insanil garbi, batılı insan için. Batılı insan için e, yıllık iki yüz altmış dolar diyor. Tek tek denemeye çalışalım. A şıkkını koyalım. Mütevassıt ne demek mütevassıt? Orta demek. Orta. Mesela Akdeniz'e ne deniyor? El bahril mütevassıt. El bahril ebyaz el mütevassıt deniyor. Yani e, beyaz orta deniz diyor Araplar. Biz Akdeniz diyoruz sadece. Araplar beyaz orta deniz diyorlar. Mütevassıt ismi fail bir sıfat yani. Bunu buraya koyarsak orta demek yani. Doğulu insanın payının ortası, ortası. Saçma oldu. Manası yanlış oldu. Dolayısıyla mütevassıt kelimesiyle A şıkkını eledik. A şıkkının ikinci boşluğa gelecek yer. Onları biraz sonra inceleyelim. Ya da burada inceleyelim. İz, iz kelimesi iki türlü anlam var. Bir çünkü anlam var. Bir de zaman, iza anlamı var. Çünkü anlamı burada çünkü desek zaten olmaz. Çünkü iki yüz diyor yani. Çünkü o iki yüz diyor. Olmaz. Bir de burada nahiv yönünden, nahiv açısından hüve müpteda olursa eğer, bakın bu izi buraya koysak, izi buraya koysak hüve mecburen müpteda olacak. Hüve müpteda ise haber yok.
Burada bakın nahiv ile sonuca gittik bu A şıkkında. Yani A şıkkında birinci kelimeden mana ile anlamla sonuca gittik. İkinci, ikinci boşluğa gelecek ifadeden de ifadeden de nahivle sonuca gittik. İfade üzerinden. Nasıl anladık? İz, hüve mübteda, burada haber yok. Yani müfret müzekker bir haber gerekiyor. Burada yok. Bu şekilde de anlaşılabilir yani kuralla, kaideyle. B. Muaddelu ortalaması demektir. Ortalama, muaddel. Mütevassit neydi? Orta. Bu da ortalama demek. Ortalama. Ortalanmış yani. E, addeleden ismi mef'ul. Addele yuaddilu ta'dilen. Bir şeyi ortaladı yani dengeledi. Muaddel ortalanmış. Ortalama. Doğulu insanın payının ortalaması e, sadece beş dolardır. Olabilir. Olabilir. Doğulu insanın bilimsel araştırmalar üzerindeki harcamadan payının ortalaması sadece beş dolar. Ortalaması diyor yani. Nasibinin, payının ortalaması sadece beş dolar. Bir ikinci boşluğa koyalım. Fi mugabili mi'eteyni ve sittine dolaren seneviyen lil insanil garbi. Batılı insan için yıllık olarak iki yüz altmış dolara mukabil, doların mukabilinde, karşılığında oluyor. Burada şunu anlıyoruz. Mukabil kelimesi muzaf olacak mecburen. Niçin mecburen? Burada da nahivden sonuca gidilebilir. Yani yine ikinci kelimeden, ikinci boşluktan, ikinci boşlukta nahiv bilgisiyle de sonuca gidilebilir. Nasıl? Şöyle. Şimdi mukabil muzaf olduğuna göre bu kesin olarak muzaf ileyh. Neden anlıyoruz? Çünkü miyeteyn mecrur yani. Mecrur olduğuna göre mecburen bu muzaf da muzaf ileyh olacak yani. Başka türlü olamaz. Dolayısıyla hüve yine olmuyor. Mukabil muzaf olur mu? Olur. Yani karşılık demek. Yani iki yüz altmışın karşılığında. iki yüz altmış doların karşılığında. Evet. B şıkkı doğru cevap. C niye olmaz peki? Beynema iken demektir. Beynema. Beynema'dan sonra bir cümle gelir. İsim cümlesi veya fiil cümlesi gelir. Ve beynema'nın bir cevabı olur. Bir cevabı olur. Şimdi beynema'yı buraya kursak. Doğulu insanın bilimsel araştırmalarla ilgili harcamalardan payı sadece beş dolarken, tamam beynema oluyor buraya birinci boşluğa ama şimdi bu bezele, bezele yebzülü bezlen, Bezele çaba harcadı demektir. Şimdi bunu fiil yapsak bezele çaba harcadı. Kim? Faili yok. Hemen bakın. Müpteda, haber, fiil, fail, muzaf, muzaf ileyh. Bütün bunlar, bu bilgiler burada ne kadar lazım? İlk bir tane video çekmiştim. Y D S'ye nasıl hazırlanılmalı? Orada nahivin temel konuları demiştim. Bakın burada nasıl karşımıza çıktı hemen. Müpteda, haber, fiil, fail, muzaf, muzaf ileyh, sıfat, mevsuf. Bunlar en temel konular. Şimdi bunu mastar olarak koysak e, bezlü harcamak, şey, harcamak miyeteyn ve sittin dolar, iki yüz altmış dolar harcamak yıllık olarak e, batılı insan için harcamak. O da olmuyor. Ha, buraya bedele yapalım. Bedele harcadı kim? O. E, batılı insan için yıllık iki yüz altmış dolar harcadı kim? O. E, oldu aslında ama niye olmuyor? Şundan olmuyor. Bu fail var ya, bedelenin faili kim? Huve kim? De, kendinden önce cümlenin baş kısmında, kendinden önceki kısmında o huvenin, zamirin merci yok. Bakın zamirin merciği çok önemli bir şey, zamirin merciğini bilmek. C'de olmadı. Miktar. Miktar birinci boşluğa olur gerçekten de. Bilimsel araştırmalarda yapılan harcamadan doğulu insanın payının miktarı sadece beş dolardır. Fi hini miyeteyn. Ha, fi hini miyeteyn ve sittin dolaren seneviyen lil insanil garbi. Fi hini de iken demek. Beynema ile aynı. Beynema ile aynı. Fi hini'den sonra muhakkak bir cümle gelmesi gerekiyor. Aynı beynema gibi. Aynı beynema gibi. Ve bir de o cümlenin, evet yani burada bir cümle yok. Yani burada mesela fi hini koyalım. Beynema ile aynı zaten. Fi hini mi'eteyn ve sittin dolaren seneviyen lil insanil garbi. Batılı insan için yıllık iki yüz altmış dolar iken ne olmuş? Yani burada bir cümle yok. Cümle gerekiyor fi hini'den sonra. Dolayısıyla bu da uygun değil. Masruf sarafıdan ismi mef'uldür. Harcanmış demek. Yani masraf. Türkçe'ye masraf diye geçmiş. Bunun doğulu insanın payının masrafı saçma olur. Yani payın masrafı olmaz. Dolayısıyla bu da yanlış. Mana yönünden yanlış. Burası birinci kelime. İkinci boşluğa gelecek ifadeye bakalım. Rağme ennehu miyeteyn. Şimdi burada rağme ennenin bir hu diye ismi var. Haberi yok. Yani ennenin hu diye ismi var, haberi yok yani. Bakın nahivden sonuca gittik. Mükemmel aslında. Şurada da nahivden gittik. Burada da nahivden, burada da nahivden sonuca gittik. Yani rağme enne, ennenin ismi hu, haberi nerede yok. Yani miyeteyn haberi olmaz çünkü ref olması lazım, merfu olması lazım, mansup şu anda ya da mecrur bu yani. Bu yüzden bu da doğru değil.
Ve bu rağme enne üzerinde çok durun. Yani rağme enne çok önemlidir. Ee, bu beş defa ya da altı şekilde yazılışı var bunun. Ama en az beş defa yazılışı var yani. Burada fihini gördük. Beynemayı gördük. Bu iki edat çok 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 önemli. Muhakkak ezberlenmesi lazım bunun yani. Son olarak bir tercüme yapalım. B şıkkını koyuyoruz. Doğulu insanın bilimsel araştırmalar, araştırmalar için yapılan harcamadan payı sadece dört dolar ortalaması, payının ortalaması sadece dört dolardır. Ee, batılı insanın yıllık, batılı insan için yıllık iki yüz altmış dolara mukabil, dolara mukabil doğulu insanın bilimsel araştırmalara yapılan harcamadan payı sadece e, harcam, doğulu insanın payının ortalaması sadece dört dolardır. Evet, şimdi burada infak ala var. Burada ala niye var? Her zaman ala mı gelir? Hayır. Yani bir şey üzerinde yapılan harcamadan dolayı ala gelmiş. Ala'nın burada olmasının sebebi o enfega ala. Bazen gelebilir yani şunun için harcadım, üzerine harcamak, bir şeyin üzerine harcama yapmak, yani bir şey için harcama yapmak ala ile kullanılır. Burada min niye var? Min nasibul insan min, min beyaniye. E, neyden nasip yani neyin nasibi? Nasibi açıklıyor. İnfaktan nasip. Mini beyaniye. Bu da herhangi bir harfi cerli kelimenin harfi cerri değil. Ondan sonra başka fekat burada çok önemli fekat. Fekat sadece yalnız demek. Fehasibü şeklinde de yazılır. Fehasibü. Burada mesela sayıların temyizinin bilinmesi gerekir. Nahiv kuralı olarak ona çalışılabilir. Sayıların temyizinden soruyorlar. Her sınavda soruluyorlar. Mesela beşin temyizi burada. Burada iki yüz altmışın temyizi. Bunlar çok önemli. Sayıların temyizine çalışılması lazım. Buradan onu anlıyoruz. Ondan sonra burada liniye var. Bu da için manası vermek, e, mülkiyet manası vermek için. Yani iki yüz altmış kime ait? Batılı insana ait. Buradaki kelimeler mütevassit, orta, ismi fail, muaddel, ismi mef'ul, ortalama. Beynema iken, fihine iken. Miktar herkes biliyor zaten. Masruf, masrufat diye cemisi gelir. Harcamalar demek. İz sebep bildirdiği zaman, çünkü zaman bildirdiği zaman zaman anlamında. Fi mukabil karşılığında demek. Bil mukabil olarak da geçer. Bezele harcadı devamında genellikle cühde gelir. Bezele cühde ya da bezele mechude. Rağme ennehu. Bu çok önemli. Bunun üzerine çalışmak lazım.